Oğlum abone olun ne olur lan.
Ya bir yanlışlıkla ulti bastım ya. O adam middeydi. Bence pazarda.
Şeymiş.
Delirttim adamı, delirttim adamı.
Vay koyayım ya. Herif bize gelince tek atıyor.
Dön bırak bırak Ertan.
Odin'i var.
O değil mi lan o?
Ares'ten.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Burak abi ne yapıyor?
Delirdi gördün mü Yasin?
Şey vardı.
Burak abi sirtaki oynuyor.
Ya duyamıyorum ama adamı.
Can yok 17.
Bir düşman kaldı.
Lan lavuk burada burada.
Arsızı.
Ya şu adama koşa koşa atıyorum ya.
Arsızı kardeşim.
Berk sen onu verdiğim cana yazık.
Hepsine.
Bekliyorum Yasin gözükmüyor.
Bir düşman kaldı.
Silah, o silahta benim gözüm var.
Son düşman.
A'da düşman görüldü.
Abi Silah lan, yanlış silah aldım.
Dolduruyorum.
Bak adam sağından da gelebilir abi.
Abi silahım yok, silahım yok. At vuracağım, at vuracağım, at vuracağım.
Arkanda vardı oğlum, niye panik yaptın?
Efe mermim yok.
Efe gördün adamı oğlum.
Arka sol arka.
Gördün oğlum adamı.
Ben kendi ekranımda görmedim.
Düşman yerde.
O da burada, o da burada, bırak.
Ora nere?
Buradaydı, o da vardı.
Son 30 saniye.
Oğlum adam.
İyileştiriyorum.
Olmaz diyor ya. Niye zorluyorsun artık?
Olmaz yok.
Solo solo solo.
Yeni kalktı o zaten. 70
Ertan bekliyorum.
Yürü yürü bıçakla yürü, bıçakla yürü Ertan abi.
Abi yürü yürü bıçakla yürü.
Dur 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 dur. Dur. Dur.
Round'dan.
Kör atacağım buradan size şeyi kırarsa.
Lan lan kapat lan. Ya ama iki kişi orada bakıyor ya. Reload atıyor.
Efe'nin yüzünden ya.
Abi anlayamadım ki.
Efe çık Efe.
Rahat ol rahat ol.
Aha yeni vandal.
Of yeni vandal.
Side'da, B side.
Burak bu vandalı düşürür gibime geliyor.
Ne yapıyor oğlum bu?
Buraladım.
Ömer ben bunu beğenirsem alırmışım gibime geliyor ya.
Kötü ya, çok kötü ses çıkartıyor. Efekti güzel de sesi çok kötü.
Bir de bana salsın ya. Outlaw var, siz şeye gidin şuraya. Birini şuraya gitsin.
Tavuk pilavı mı var elinde Ertan?
Tavuk pilav aldın yani eline he?
İyi.
Ertan sen dün gelseydin tavuk pilavı yiyordun ha.
Allah
Harbici tavuk pilav.
Abi körüm.
Ananı avradını kafayı.
Ben ses verdim.
Spike A'da düştü.
Hemen.
Ömer şairane oynuyorum ya.
Açma açma. Sakın açma ulti.
Lan yok ne ultisi.
Açma. Ha.
Ömer ben ne cimriyim sen bilmiyor musun? Ulti atmamak için neler yaparım ben. Açma açma diyor.
Ne bileyim öyle.
<laughs>
3 kilo aldın ya birden ulti açıldı. Aha.
120 120.
He.
Lan.
Bizim adamların hepsi ölecek şimdi ya.
Abi çakal ölmüyor ki ya. Ha?
Ananı.
Sen beni vurabilir misin öyle?
İçindeymiş ya.
Info.
Şurada.
Bu adam bittiydi lan sanki.
Çıkmadı abi dışarı orada. Daha smoke arkasında.
Ertan ses var mı?
Ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı
Kurar mı?
Son 10 saniye.
kurar kurar.
Var.
Kaçamadım geri.
Ses çıkarmadı sen bilmiyordu aslında.
Yük kalmadı.
Gördü beni ya.
Yerleştirildi.
Silah aldım.
5 mermi. Aşağı atlamış aşağı.
Evet.
Atladı lan lavuk.
İyi.
Patladı. <laughs> Efe var, Efe var, Efe var. Efe. Slow at. Slow at.
Vurdum ben sana.
Jett arkaya deşledi.
Burak abi. Solda adam, solda adam.
City mi geçti?
Bir canı var, bir canı var.
City var City.
Mide doğru.
City var.
Ah! 154 ya. Çekti gerçi de. Efe bir tane slow lan. Koşunca atacaksın.
Yerleştirildi.
Ben seni orada kurtarmak için nelere feda ettim bir bilsen.
Dur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya o yürüyor o çıkıyor.
Ananı s**eceğim.
Aa!
Anam da kameradan izliyor.
Lan git bir tane vurayım ya. O da kameradan izliyor ama.
<laughs>
Kadir Şeker çıktı adam.
Info.
Ver ulan AWP'me göre.
Buna gerek yok dedi.
Ne yaparsın Kalaş Yasin?
Çanta yolda.
İnsan
İyi ben.
Çözmüyorum ama. Gel çöz bunu. Hadi bakın bu eli nasıl veriyorum. Çözmeyeceğim ki.
Kumar böyle oynanır Ömer. Bana poker face Burak derlerdi.
Lafımı yemezdim. Çözmezdim.
Jett 50.
Ayakta kalan son oyuncu.
Silahım olsaydı vuracaktım onu ya.
Eğilip zıpla ortadan.
O ne lan, vurdum sandım. Lan ne oluyor? <laughs> İmdat! 145 yemiş ya.
Abi ben bu adamı report...
Aa, gel.
Yasin baba gelsene baba. Babaların babası.
Dardayım. Dardayım.
Solda. Vur şunu vur.
Aa, kendini kaldıramıyor musun?
Popingini hocam ben sağ sol yapıyor.
Oğlum sen niye çıktın ki benim peşime?
Neredesin?
Ben orada adam beni vuramayacağını biliyordum ben o yüzden.
Ha. Baba, gördün mü?
Bak şimdi adamlarla gitti.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Ulan denesen. İyiydi de.
Evet agalar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse yorum yapıp kanala abone olabilirsiniz. Seviyorum sizi, öptüm.
Oğlum abone olun ne olur lan.
Ahmed Muhsin.